Herkese selamünaleyküm dostlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizler Aksaray'dan geliyoruz eşimle.
Merhaba sevgili takipçilerimiz.
Alışveriş yaptık.
Hayırlı günleriniz olsun. Anaoğul kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şimdi bunun üzerine iyi bir çay içelim. Gider.
Aynen. Ama çaydan önce ne yapmamız gerekiyor?
Sitil almamız gerekiyor.
Sitil almamız lazım. Aksaray yolu üzerinde Küçümkaya köyü var. Orada stilin meşhur oranı. Oradan alacağız dostlar. Her sene oradan alırız. Bu sene de oraya gideceğiz.
Evet.
Yedik içtik. Yemeğimizi de yedik. Eşimin kanalında izleyebilirsiniz. Hasan'la da Aksaray'da karşılaştık. Beraber yemek yedik.
Aynen. Kalp kalbe karşıymış.
Aynen.
Hasan'ın orada kurbana girdik arkadaşlar. Beraber kesecek. O da bana telefon açtı kurbanla ilgili. Biz Aksaray'dayız dedik. O da ben de Aksaray'dayım deyince karşı karşıya denk geldik.
Öyleliğine karşılaştık yani.
Aynen.
Birbirimizden haberimiz yoktu.
Evet. Bu akşam da kayınvalidemin oraya gideceğim çaya.
Aynen.
İpiden belli görmüyorum. Bir gidin bakın.
Gidelim bakalım.
Ne yapıyorlar, nasıllar he.
Büyükleri ziyaret etmek iyidir. Dün de ebemi ziyaret ettik.
Aynen.
Kaynanamgile gidemedik çünkü onlar da oradaydı. Yoksa orada geçerdik.
Evet.
Aile büyükleri hep oradaydı neredeyse. Yurt dışındakiler var. Onlara da selam olsun. Onlar da geldiğinde görüşüyoruz. Etrafı göster ister Elmas. Şimdi her taraf yeşermeye başladı.
Aynen, ben şöyle sizlere güzel yerlerin manzarasını göstereyim. Sizlere de iyi seyirler olsun sevgili takipçilerimiz. Burası Sevinçli kasabası mı Serkan? Girişi herhalde.
Evet, sevinçli.
Şöyle Hasan Dağı az ilerisinde de Sevinçli kasabasının eskiden köymüş, şimdi kasaba olmuş. Şöyle Hasan Dağı'nın.
Hasan daha oradan daha iyi görünüyor biliyor musun?
Bak hele işte ya yakaladım.
Aynen. Biz Kireçlik mevkiindeyiz.
Ekinler çıkmaya başlamış.
Yağış iyi oldu maşallah. Allah damlasına şükürler olsun.
Bu sene iyiydi karı. Kar olsun, yağmur olsun iyiydi yani.
Evet. Hem çok iyiydi.
Evet.
Rabbim bereketini esirgemedi. Orada çift sürüyorlar. Elmas bak nasıl sürüyor.
Camın gıcık indir hele.
Şurayı kapatalım.
Seraları meşhur buranın.
Evet. Bu köy de güzel. Ben seviyorum.
Evet.
Gücünkaya köyünü. Buranda balığı meşhur.
Restoranlar var. Yemek yediğimiz alkolsüz olan yerler var.
He.
Onlar hep Gücünkayalı zaten. Şu aşağıdayım zaten.
Bak seralara bak.
Daha önceki, evet. Daha önceki vloglarımızda izleyebilir, görebilirler. Bir de biz bu köyün ana merkezine gidelim bakalım.
Evet.
Hep birlikte.
Burada bir Zahide abla var.
Sitillerimizi alalım.
Onu tanıyanlar vardır illaki. Gücünkaya'dan. O hep arabayla geliyor Demirci kasabasına. Kapımızın önünde stillerini arabaya koyuyor. Biz de oradan alıyorduk ama bu sene gelmiyor o. O gelmeyince biz ayağına gidelim.
Belki geliyordur ama biz görmedik.
Olabilir, evet.
Burası halen Gücünkaya köyü. Şu ileriden Büyük Seran'ın oradan sola gireceğiz. Şu an biz Aksaray istikametinden geliyoruz.
Giriş orası herhalde ne? He. Babamla da geçen sene oradan girdiydik. Kötüymüş buranın yolu.
Burası Gücünkaya'nın girişi. Maşallah güzel seraları var.
Bunlara devlet destek veriyor mu Serkan? Kendileri mi yaptırıyor ki?
Veriyordur büyük ihtimal.
Bak senin de demire güç gitmiyor ki. Nasıl da büyük maşallah seraları da.
Yani vermez olur mu? Devlet veriyor destek. Şimdi Zahide ablayı bulmaya çalışacağız.
Bugün pazardan bir arkadaşa sorduk. Evi köyün çıkışında dedi. Bilmiyorum.
Buradan ineceğiz aşağı çarşıya doğru o zaman.
Ne kadar doğru.
Sorarız, illa ki biri denk gelir. Ya da bir bakkal falan da olur.
Sonra sonra
Baharat bulunurmuş. Bak çocuklara. Bunlar da bilemez ama.
bilemez onlar. Ya.
<coughs> Elhamdülillah. İyi.
İyi yaşa.
Şifayı da iyi kapmıştık. Vallahi. Ayhan'a, ilk önce Ayhan hastalar her zaman olduğu gibi.
Şöyle yavaş yavaş git de evlerini, seralarını gösterelim.
Ama şurada bir bayan var, ona sor sen istersen.
Sorum he.
Ben sorursam ayıp olur.
Tamam. Aman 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 aman.
İbrahim gördün mü köpeği?
Hoppiş hoppiş. Bakar mısınız? Stil satan Zahide ablanın evin neresi?
Ta aşağıdan bak.
Direkt mi devam ediyor?
Bu yolla devam mı?
Direkt gidecek.
Oh çok sağ ol.
Ha sağ ol. Abla desem benden küçük belli yani.
Ne desin o sana abla dedi.
İsmini de bilmiyorum. Yo ben ona desem abla desem diyorum.
He. Bilmez hanım abla. İyice büyük olsa söylenir de.
He.
Ya bizden emsal ya bizden küçük. İbrahim burada köpek çoğumuş lan.
Şurası da değirmen herhalde Serkan.
Olabilir. Seni indireyim İbrahim, sen burada oyna be. Olmaz mı? Niye baba?
Şu kayalar da demirciden devam eden kayalar herhalde.
Hmm.
Gerçekten Demirci'den Kızılkaya'ya, Kızılkaya'dan da Gücünkaya'ya gelmiş. Zaten isimleri de hep öyle Gücünkaya, Kızılkaya, bir demirci biraz şeyi isim olarak uymuyor.
Aynen.
Park yapmışlar bak İbrahim. Zahide ablaya varınca bir diyeyim. Zahide kurbanım seni aradım buldum <laughs> diyeyim.
Bir türküler yak orada.
He. Onun kendisi ektiği için hani hep biliyor arkadaşlar. Yaprağından mı, tohumundan mı ektiği şeyler dediği şeyler çıkıyor yani.
Bilmez olur mu Elmas? Onlar
Mesela salçalık dese salçalık çıkıyor.
ya.
Dolmalık dese dolmalık çıkıyor.
Yıllardır bu işi yapan insan eline aldı mı bilir fidesinden ne olduğunu.
Bazı pazarda satanlar bizi kandırıyor. Ben mesela dolmalık biber istiyorum. Adam bana fındık biber veriyor. Elinde bu oluyor. Bir de daha yemin ediyor satmak için. Buralarda nasıl güzelmiş Serkan.
Aynen. Kışın çok şey olur burada ama.
Şöyle dursam da bir sorsam şura mı ki? Icık şura gibi aynı.
Ha aşağıda dedim. Vallahi burada da kimse yok ki kime soracak.
Babam var ya.
Bir canlı kul yok niyeyse. Böyle ikindinin sıcağı ya ondan herkes eve kaçmış.
Bir de bizim koyun pazarıydı ya, pazara geldi yoruldular yaza. Dinleniyordur insanlar.
Şurası da eski evler arkadaşlar. Aynı demircinin evleri gibi bak.
Daha aşağı geldik bayağı.
Kemer evler bak.
Da soracak kimse de yok.
Daha orada araba var. Pazar arabası. Dur dur ben bir sorum oraya.
Dur heyecanlanma. Bak araba geliyor arkamda.
Daha ben kemerimi çözdüm.
Sor bana.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu gence de soralım.
Daha geliyor. Geç daha geliyor.
Buyur Elmas. Nasıl gidersen?
Yapıyor mu bana? Ben yine mi takıp da su diyorum? Ben onu anlamadım ki.
Genç, Zahide ablanın evi neresi?
Bilmiyorum ki abla.
Sitil satıyor ya.
Zahide mi?
Haydi haydi.
Ben şuraya bir sorum. İster durdur ister devam et.
Bayağı değil, hemen rampa indim zaten hemen sağ tarafta var. İki tane araba duruyor. Şundan biri bir tane, bir tane transportör duruyor. Hemen rampada indim hemen solda.
Tamam sağ ol. Az ileride sağdaymış.
Çekim devam ediyor.
Hadi sen git de ben çekim devam edeyim. Şuradaymış zaten. <coughs> Ben şöyle yürüyeyim. Geze geze gidin, sizi de gezdirim. Ben de ilk defa geldim stilin bahanesine. Buraları ben de yeni görüyorum. Şurası herhalde. Burası hep stil dolu arkadaşlar. Seralara bak. Küçücük küçücük bahçelere sera yapmışlar. Zahide abla. Neredeymiş Serkan?
Görünen ev mi?
Gel.
Görünen ev.
Tamam tamam gel. Ne? <laughs> Kaça veriyorsun paketini? Ha.
Ne çekiyorsun abla?
YouTube çekiyorum.
Dur yavrum, ben ne çekiyorum ya? Ne YouTube'u kız? Kanalın ismi ne?
Elmas'ın hayatı. Çekeyim mi sen de?
Elmasın Hayat. Ne diyecektin? Neyini çekiyorsun?
YouTube'da.
Biri mi? Elmasın neydi?
Hayatı.
Elmasın.
Zahide diyor zaten pazarda satıyordu diyor. Bir de birinden alaydın diyor. Kaça veriyorsun diyorum, 40'a diyor.
30 olsun. Pazarda 30 lira 25'e veriyorlar.
He.
Yani dediği paraya satmış olacak. Ticaret zekası.
<laughs> Aynen. 5 lira indirmiş mi oluyor?
Ne indireceğim?
<laughs> Öyle yapıyor güya. Bak hele damlamalarına. Bunların da bu ekmek parası. Kolay bir şey yok. Hep çalışacağım. Şurası herhalde Zahide ablanın yeri. Şöyle bir transporter var diyordu. Burası da iyiymiş vallahi. Ben sevdim. Bu köyü de sevdim. Daha ilk defa bugün gelmek nasip oldu.
Pazarda 30 diyor 25'e veriyorlar. Ablam da 40 diyor. 30'a veriyor, 5 lira fazlaya satmış olacak.
Ama sana indirim yapmış oluyor güya.
Tamam işte sözde öyle oluyor, 5 lira fazlaya satıyor.
<laughs>
Çekmeye kapattım.
Şey, yo.
Kapatmadın mı? Devam mı ediyor?
Ben kapatmadım.
Zahide ablanın oraya geldik dostlar. Kamerayı ben teslim aldım.
Bana ne diyor? Gidiyor şehirli sesi geldi diyor. Elmasımış o da diyor.
<laughs>
Sen şehirlisin, köylüsün de. Hoş geldiniz.
Köylüyük hala biz, şehirli değilik.
Ne mi örüyor? Şehirli görürler de diyor, köylü işini de yapıyorum, şehirde yapıyorum.
Bak bak. Dur gel.
Görüyor ben de. Kaynanan da biraz seviyor öyle canım.
Beni mi? Bana ne?
Selamünaleyküm, kolay gelsin. Zahide abla nasılsın?
İyi vallahi gelin.
Ta ayağına geldik bak.
Bir bulmuşsun diyor.
Buluruk.
Bunu göstermiyorlar.
Bana ne?
Bağlamadan gelmiş adam tam.
Zahide abla ne diyor bana? Bir sorun sevgili takipçilerimiz.
Arayan belasını da bulur, Mevlasını da bulur.
Aradım.
Aradık bulduk.
Elmas diyor hem köylü diyor
Göstermiyorlar. İkimizi böyle çekiyor. Biz meşhur olalım.
hem de şehirli diyor. <laughs> Bana.
Gel çay hazır gel. Gel hele gel akrabam.
Vallahi kaynanam da seviyormuş.
Gel hele çay.
Stillerini bir göster Zahide Sultan'ın.
Sever sever.
Ey anne.
Yarın Serpil'in ora, Özlem'in ora kaç tane ev sipariş aldık.
He.
Gideceğiz karşımadan.
İkinci yolun kenarında Zahide ablanın yeri nerede sonra aman o pazarda zaten satıyor şuradan al diyorlar.
İyi yapmışsın.
Ben de diyorum ki Zahide ablanın gidiyor çıkıyor diyorum, ben buradan alırım diyorum.
Şurada mı? Komşu. Yo yo he götür. Bu
De hazırmış dostlar çaylar, tavşan kanı.
Şöyle dayımı da göstereyim size.
Zahide ablam ne işi?
Kel Yusuf diller, eğlenir bizim köylüler bunu.
<laughs>
İnci diye şeyler de alışmış Amezelliler, Süleyman
Yiğit lakabıyla anılırmış hala.
Kel Yusuf'un kendini bulamadım, göstermiyorlar diyor adam.
Köy yerinde herkesin bir labı var le.
He.
Allah vardır içeride.
Zahide ablanın bardağı çay bize de kısmet oldu.
İyi yap olmamış açar.
Aynen.
Bu gitti eve daha iyi.
Olsun. Sizin çayınız biz mi aldık Zahide abla?
Yo yo bardak var içeride. Tüpü arabaya aldık ya gayrı şey demedik.
Bardak var yıkadan gel.
Var getir de yıkayın.
Arabayı içeri alaydın, yola koymuşsun arabayı.
Yo sizin şey gölgeye koydum binana şöyle sola giyeceğim.
Yolu arkaya kurtarmamış.
Tamam yol açılsa
Açık açık yok.
Bir de genç varmış. Ona sordum. O da dedi ki iki tane arabası var. Bir transportör dedi. O da herhalde pazardan gelmiş. Şemsiyesine var.
Araba.
Korneti var aşağı rampada.
He.
Sağdaydı bundan inerken.
Bak bak İsmail, sarı bir şey şurada.
He.
He.
Şu işte arabası bunun Selim'in de oğlanı da.
Aşağıda dedi, rampa inerken sol kolun üstüne dedi.
He bir transportör var. Bir de dedi şeysi var dedi.
Daha Hacca da geldi de sizin oraya yarın geleyim. Hacca dedim ha oraya gel dedi.
He.
Senden bir gelin vardı kız karıştırıyor mu? O da vardı.
Dilan mı? Dilan.
Dilan he. Dur hele diyorum.
O biri şiirli herhalde açtık öyle orada gelin.
Yo yo o ta şeyli.
Bir yandan
Nere?
Bugün
Selim.
Sen çıptan mı geliyorsun?
pazardaydı.
Özbekistan'da mı?
Özbekistanlı o ta.
Bunları çıptan mı?
O değil o değil. Bugün pazardaydı.
Hacca'nın orada Özbekistan'a Hadime'nin bacısının gelini.
Onu da biliyorum ya.
Bir çalışır diyor, bir ahırı ne görür diyor. Geçen sene orada.
He görür.
Bir de
He.
Saman basar, ahır görür.
Bekir'in evinin üstünde var ya tüfekçinin Mustafa.
Aman onu bir hoş bağırıyor, git deli oluyor
<laughs>
İbni diyor.
Ana diyor, balkona çıkıyor, Allah bir güldüm ona da.
Abla kimi diyordu?
Terbiyelice konuşmuyorlar şehirde.
Bilmiyorum ki ben de bilmiyorum kim olduğunu.
Tüfekçi o Bekir'in oğlu var ya Mustafa'nın.
Şey.
He.
O da getirmiş.
Ama o çekme beni yomsularlar.
Çay içtik dostlar. Zahide ablamın eline sağlık.
Ama sana yarım içtin çay olmadı da.
Olsun olsun.
Bunları geç mi ektin Zahide abla?
Onlar daha ikinci
Bunları giyecektik.
He belli zaten.
He, büyük, sen irilerinden al ne lazımsa.
He. Salatalık alacağım.
İşte şöyle etrafı bir göstereyim.
Bir hani kulluk birenden ver.
İnsanların geçim kaynağı bu balık değil mi amca sizin köyün?
balık, sebze,
Ya
Sebze. Bizim orada hep inşaat.
inşaat oraya, mozaik, sıvı gibi.
bak hele büyük dikebilirsen büyük gireceğim de büyük dikebilirsin şuradan.
Büyük verme, büyük verme.
İbrahim de Çağla getirmiş.
Büyük dikemez.
Ye oğlum hadi afiyet olsun.
Normal olsun Zahide abla.
Olsun mu?
Ne büyük olsun ne küçük normal.
Öte yanı öyle boylu, dibinde onun boylu var ya.
Yok, şey de şu arkadan getireceğim onlar.
Oradan olmaz, onları getirme gel.
Burasına
Bunlar arkadan bir bakayım da en iyisi iri.
<laughs> canım benim.
Dikenler. Ona bakabilecek şu iri. Şu arkadan çıkaraydım öyle oldu.
Onlar eksik gel diyorum ya.
Eksik olsun bir şey olmaz diyor. Eksiye veririm.
Yıka İbrahim onları.
Şuna var mı? Bidonda su var oğlum orada. Çay
Onlar eksik saydı ya.
Çay içtiğimiz yerde varmış bak.
Eksiğini biliyorum da carı verir.
Şunu alın be Zahide abla.
Sen onu al fark etmez de bu çabuk şey derdi.
He.
Ben de büyük.
Onlar eksik onu uğraş.
E şunu al canım fark etmez.
He onu alın.
Sen onu al. Bak.
Ben bakın mı bir içeri?
Kendin bak da kendin al ya.
Bak bak hadi beğendiğini al gel. Patlıcan da çıkarayım mı?
Patlıcan istiyor mu Elmas?
He bana bakmayacak mı?
He.
He he.
Patlıcan aradılar ışıkla.
İşte bak ben malın iyisini bilirim.
Nasıl güzelmiş o.
Ha. Bu çok güzelmiş. Bu olsun. Şuna koyalım.
Bu ne şimdi? Hıyar mı?
Hiyar. Salatalık diyorlar da hiyar he.
Salatalık.
Gel öteki taraflara bakalım.
Al patlıcanın geldi.
Haydi abla.
Burada Zahide abla.
Anne nerede?
Bak beğendiğini ikizli veriyorum sana, bunları seyrettirsin.
Ha. Ben de orada sanıyorum.
İyi bak.
İkizliymiş, direkt dikeceğimiz.
Onlar ayıracak mı birbirinden?
Hayır hayır dikerken hayır korkma. Hayır hayır dik ben yolmuyorum ha.
Tamam.
Ben geçen ayırdım ayırdım diktim.
Ne bir şey olmaz.
Ortadan ayır ama şöyle bölme şeyi toprağını dökme.
Aziz Allah şifa versin.
Tamam.
Ona bir şey olmaz. Salatalığı ayırma da o teler ayrı.
Tamam.
Bir salatalığı ayrı.
Tamam.
Hayır açmışsınız şeyin üstünü yıkılsın ha.
Zahide abla şuradan da bağ alacağım.
Ama üstünü aç derhal onu dikecek yarın.
Bağ alacağım.
Var mı?
Bağ oradan.
He.
Bana ne istiyorsun ondan?
Gel gel bak.
Dolmalık ver, fındık ver.
Cim biberi.
Vay
Acı biberin var mı uzun acım?
Bağlarım çok sağ.
Uzun acı. İyi.
Bağ.
Tamam. Onu diyorum. Sana çok gidiyormuş. Hep ama ısmarışım var hep biter.
Bitiririz, bitiririz.
Bak hele bas. Şu beyaz.